Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz, parka hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım, iyi misiniz? Arkadaşlar evde bir temizlik yaptım. Yaptığım e, temizliğin vlogunu izlemiş olacağınız bu vlogu yayınladığımda. E, kedime kum alayım dedim. E, bir de işte evde eksik yedik tavuk falan, onlara alayım dedim. Aldım, oraya koydum. Kumu getiremem diye pazar arabasının içine koydum arkadaşlar. E, markete gelince de aklıma düştü. E, bu sene tekecen hiç yiyemedim canlarım. E, tekecen toplamaya e, geldim. Bak var mı ki dedim arkadaşlar, her yer tekecen. E, şurada da bazlamacı var arkadaşlar. İnşallah e, yufka bulursam <coughs> yufka alacağım. Akşama afiyetle yiyeceğim inşallah. Haydi toplayalım canlarım. Her yer dolu arkadaşlar, tekecen dolu. İnan eğer burada on dakika topla e, bir çuval çıkartırsınız arkadaşlar. O kadar çok. Şöyle topraklarını da çırparsanız canlarım, evinize topraklar gitmez. Gördünüz mü arkadaşlar? Paran varsa her şeyi alabiliyorsun arkadaşlar. Yani eve gidip de bıçak almama gerek yok. Markette. Evinizde durunca arkadaşlar saralma yapar. Yani fazla toplamanıza gerek yok arkadaşlar. Evet.
Buna bazı yerde dedesakalı diyorlar arkadaşlar. Biz de tekecen diyoruz canlarım. Biz tekecen diyoruz. Yemlik var. Yemliği pek yemeyiz. Bunlar sert oluyor arkadaşlar. Ay kafam üstü yoruldum arkadaşlar. Sizi de elimde tutuyorum ya. E, toplamam ecik zor oldu. Haydi ecik de evde çek. Görür, görüşürüz arkadaşlar. Satıyorlar arkadaşlar. Daha geçen pazara gittim de şeyi göremedim. E, tekecen satanları göremedim arkadaşlar. E, bir bak şurasını şurasını elli lira yüz lira diyorlar arkadaşlar. Tamam, toplaması da zor da. Bakın bulun, buldum muydu da e, çok da güzel toplaması oluyor canlarım. Gördüğünüz gibi şu anda oturdum topluyorum arkadaşlar. Daha çoluk çocuk çıkmadı. Siz şöyle bir durdur. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar tekecenlerimi ayıtlıyorum. Ee, sizlerle topladıydım. Evet arkadaşlar, tekecen sezonunu açıyorum. Şunun tadını bilen varsa gelsin beraber yiyelim. Buyurun. Yanında nohut, bulgur pilavı eşliğinde. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Tekecenleri gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel. Buyurun gelin beraber yiyelim.